Asgari ücret tartışması her yıl siyasi bir malzeme haline getiriliyor. Bize göre hiçbir iktidar asgari ücreti kendi ihtiyacına göre belirleme lüksüne sahip değildir, olmamalıdır. Çünkü işçilerimizin yaşam standardını belirleyen, işverenlerimizin de en önemli maliyet kalemi olan asgari ücret konusunu siyasi rekabete meze yapmak en hafif tabiriyle vicdansızlıktır. Bu sürdürülebilir bir durum değildir. Asgari ücreti siyasi tartışmaların gündeminden acilen çıkarmamız lazım. Bunu iktidara talip bir siyasi partinin genel başkanı olarak söylüyorum. Bu nedenle yetkiyi aldığımızda asgari ücreti belirlerken Malezya'da, Brezilya'da, Fransa'da olduğu gibi çeşitli makroekonomik göstergeleri temel alan sağlıklı bir model benimseyeceğiz. Yani asgari ücreti yoksulluk sınırı, verimlilik artışı, milli gelir, işsizlik oranı, toplu iş sözleşmeleriyle karara bağlanan ücret düzeyleri, enflasyon beklentisi gibi objektif parametreleri kullanan bir modelle şeffaf bir biçimde belirleyeceğiz. Böylece asgari ücret konusunu siyasetin malzemesi olmaktan kurtarıp çalışanlarımıza çok daha hakkaniyetli bir ücret önerebileceğiz. İşverenlerimizin de iş gücü maliyetlerini öngörebilmesini sağlayacağız. Peki bu sene için ne öneriyoruz? TÜİK'in hane halkı iş gücü anketinin 2020 verilerine göre hanesine sadece bir asgari ücret giren 3 milyon 125 bin işçimiz var. Bu durum 3 milyon 125 bin işçimiz ve aileleri açlık sınırının altında yaşıyor demek. İşte bu farkındalıkla biz diyoruz ki asgari ücret en az 4.000 lira olmalıdır. Yani ele geçen 4.000 lira olmalıdır.